TRT'ymiş gerçi zaten.
Duvarla dolap arasında kaldım.
Tekrar soracağım da.
Hı hı. Yani bana şey düşmüş, bir dolap düşmüş. Onu kaldırmaya çalış. Yani o kaldığım bir 10-15 saniye falan bayağı bir uzun geldi. Annemlerde kalıyorduk. İşte beraber zaman geçirmeyi seviyoruz. Akşamdan sonraları falan. Annem de yalnız olduğu için çok yalnız bırakmamaya çalışıyoruz. Annemlerde kalıyorduk. O gece de orada yatmaya karar verdik. O şekilde gelişti olaylar. Akşam yatıyorduk zaten sabaha karşı.
4.30'da bir sarsıntıyla uyandınız.
Evet, ani bir sarsıntıyla uyandık. Bu şekilde oldu. Annemlerin yanına falan gittim. En azından uyandırayım diye koşarak. Annemleri uyandırdım. Eşimle bir çocuğum başka odada kalıyordu. Çocuk odasında kalıyorlardı. Onları uyandırdım. Fakat çok şiddetli ve uzundu deprem. Annemle çocukları çıkardım. Daha sonra yan odadaki eşimin ayağına sanırım dolap düşmüş ve sıkışmıştı. Onu kaldırdım. Çıkarmayı başarabilmişim. O an farkında değilim çünkü. Daha sonra üzerime bir duvar yıkıldı. Ben de duvarla o dolap arasında sıkışıp kaldım. Yani kaç saniyedir ya da kaç dakikadır bilmiyorum o olayın şokuyla ama çok uzun gelmişti bana. Eşimin yardımlarıyla çıkmaya çalıştım. Çıkamadım. Bir sonraki dalga ile, şok dalgası ile o duvar biraz yerinden oynayınca ben alttan kaçabildim. Kaburgamda iki tane kırık, bir tane çatlak var herhalde. Eşimde bir şey yok çok şükür.
Konya'ya gelinceye kadar 2 gün Hatay'da nasıl geçti?
2 gün Hatay'da arabanın içinde toplanma alanında.
Bir de kaburganız da kırık çünkü.
Yani orada herkesin acısını gördükten sonra benimki acı değildi yani. Emin olun buraya gelene kadar da hissetmedim. Yani çünkü beklerken sadece çığlık duyuyorsunuz, yardım çığlıkları duyuyorsunuz. Başka hiçbir şey yoktu. Diğer abim ve iki yeğenim göçük altında.
Neredeydiniz?
Hastanedeydim. Ben zaten bypass oldum. 11 gün önce. Tedavim devam ediyordu.
Saat 3.30 gibi falan böyle ufak bir sarsıntı derken uyandık. Benim refakatçim vardı.
Refakatçiniz kim?
Oğlumdu. Oğlum dedim hemen kalk dedim, deprem oluyor dedim. Beni apar topar ama yok daha önceden de böyle bir küçük kıyamet koptu. Böyle dan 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 dan. Öyle bir sarsıntı, öyle bir sallantı. Bilmiyorum, ben görmedim. Apar topar aşağıya indik. Tekrar
Hastane personelinin yardımıyla mı? Oğlunuzla birlikte.
yok, kendi çabamla oğlumla indim.
Konya'ya nasıl geldiniz?
Konya'ya ben işte bu tedavim devam ettiği için 2 günde dışarıda geçirdim. Allah kimseye bu acıyı yaşatmasın. Dünyanın hiçbir ülkesine yaşatmasın. Biz o aralardan geldiğimizde evleri görmeniz lazım. Yerle bir. Yeğenimin biri de daha enkaz altında kurtarılamadı.
Saatlerce uğraş verdim. Sonunda mutlu haber geldi.